Abi ne oldu?
Sen de abine başlatma şimdi.
Abi. <laughs> Arkadaşlar bugün PUBG oynuyoruz. PUBG. Evet, PUBG Mobile. Hem de abimle. Son 3 videodur sürekli abimle bir oyun oynuyoruz ya da bir şey yapıyoruz. Abi sesi kapatabilir misin? Oo.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG oynayacağız.
PUBG abim tam bir PUBG delisidir. PUBG'yi çok sever. Ha sen ah. Abim 4, ben de 3. Şimdi abi oyun hakkında bir şeyler bize belirtir misin?
Çok iyi dünyaya gelmiş.
Dünyaya gelmiş. Bu bir uygulama, insan değil.
İşte bu dünya.
Abdullah PUBG bir arkadaşı gibi seviyor. Allah lak var. Heh, tamam. Ve PUBG'de pek iyi olmadığımı söylemek isterim.
Aa, kardeşim sen bu sınırı buldun.
Abi ben abi atar mısın?
Gel gel ben sana şimdi silah bulacağım.
Ve abimi
Geç şu yandaki eve. Gel. Bak birisi var, birisi var.
Boğazıma bir şey atladı.
Ben onu öldürmeye gidiyorum kardeşim.
Arkadaşlar geçtik. Ben de bir 5 abone bile olsak ben yüzümü göstererek bir video çekebilirim. Belki ondan da çünkü abone. Abla smoke bombası alıyorum. Ya smoke bomba. Allah patlı.
Kan mı istiyor sana?
Yok. Ah, adamı öldürdüm. Bu PUBG'de de çok bot çıkıyor ya. Of.
Silah kaldı mı?
Abi araba buldum. PUBG'de abimin en sevdiği şey araba. Abi adam gördüm. Buradan vurabilir miyim? Vurdum valla. Abi vurdum.
Malik kandır, yardıma gel.
Elimde mermisi silahlar var. İşe yarar mı? Allah, bir tanesi beni öldürdü.
Yok, kan mı istiyor sana?
Evet. Abi.
Gel eve gir eve.
Öldüm ya. Ya PUBG videolarında niye sürekli beni gerçek adamlar öldürüyor? Abi hakkımı al lütfen.
Öldürdüm adamı, seni öldüreni.
Öldür. Acı çektir ona. Öldürme onu. Kanını böyle bırak. Vur vur bırak. Vur vur bırak.
Abi de artık be arkadaşlarımıza bir şey yaparsan eğer PUBG ID'ni verirsin, seninle oynayabilirler.
Benim videomu mu bakıyorsun?
Hayır hayır, bak bakıyoruz da araba var orada. PUBG birazdan abimin ve benim PUBG ID'mi, doğru abiminkini veremem. Abimin telefonunu gösteremiyorum. Abimin PUBG ID'sini benim PUBG ID'mi gösterebilirim. Böyle çok kolay bir şey.
Motosiklette mi gideyim arabada mı?
Normal arabada geç ya.
Çünkü burada bir araba var, onu çarpacağım. Numara 2 almaya geldim. Gidiyorum. Orada bu arabadan daha güzel bir araba var.
Abi şu an yumruğun var sen. Elini şimdi. Tak tak.
Lan.
Abimin karakterini de gösterelim. Abi sen kaç seviyesin? Ah, adam. Abi vursana. Abi sen bir de kendime güzel nişancıyım diyor.
Bak kaç, bak bak sniper'ı tutmuş. La birisi beni oraya. Ah.
Allah. Abim de öldü. Şu çık düş butonuna tıklayalım.
La bak ben sniper'ı tutmuşum arabaya vurmak için. Arkamdan beni vuruyor.
Yani bunlar arkadan şerefsiz. Chara gibi. Undertale'daki Chara. Chara iyi davranır, sonra arkasından şerefsizlik yapar.
Arkadaşlar şimdi size elbiselerimi göstereceğim.
Bekle. Oo, 5 seviye olmuşum abi. Sonunda istediğimiz şey. Şimdi abimin elbiselerini gösterecek.
Ben gözlük olan bir şeyim yok. Ama bak bu var.
Abi yeni yükleniyor. <laughs> Abi ben de yüklenmedi. Her neyse göstermeye gerek yok abi kıyafetlerini şimdi.
Burada benim ID'mi görüyorsunuz. Şurada. Ya da ismimi yazarak ID abimi ve beni bulabilirsiniz. Abimin ismini de göstereyim. Bakın abimin ismi de burada. O da şuradan arkadaşlarınızla tıklayıp şuraya tıklayıp buraya yazıp abimin ve benim ismimi yazıp benimden ya da abimden oyun oynayabilirsiniz. Nefesim kesildi.
Level 10 oldum.
O yani ikimiz de aynı derece gibi bir şeyiz. Arkadaşlar size de bir hile gösterelim. Şuraya chat'e geliyorsunuz. Normalde ben yazamıyordum 5 seviye olmadan. Ama yazabiliyorum artık. Şimdi şunu koyup buraya istediğiniz bir yazıyı yazıyorsunuz. Sonra buraya bu VC'yi koyuyorsunuz ve tamam, bunu gönderiyorsunuz. Bir süre içinde size o neydi? Ha, şuradakinden gelecek. 3 gün içinde gelecek. Bir şey deneyeceğim umarım.
Oldu.
Abi bir şey olmadı. Dur, slash değil. Şunu koyuyorsunuz. Ondan sonra 300 yazalım. Allah ya, tamama basmadım. Heh, yazılmış. Şu an herkes içinden kanser bana. <laughs> Hadi. Dur şöyle.
Bu ne işe yarıyor?
He, o D'ler mi? Yok G. He. G'ler de bir şey almana yarıyor herhalde. Şimdi şunu. Bir de arkadaşlar bu bir şu eşyanın ne işe yaradığını bana söyleyin. O zaman ben de ismimi değiştiririm. Kanalımın ismini yaparım ya da sadece Ali yaparım. Bakın 5 tane var ya bundan. Hiçbir işe yaramıyor. Mektuplar. Vıdı vıdı vıdı. Aç hepsini. Abi başka bir tur daha geçelim mi?
Tamam bir dakika, ben arkadaşıma bir selam vereceğim.
Hadi geçelim.
Aa, abi dur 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 dur. Şu gülen yüze geçelim mi? Abim onu çok seviyor. İndire tıkla. Aa, abime indirene kadar bekleyelim. O sırada ben de size kostümlerimi göstereyim. Bu kaskı yeni aldım. Bir de bak şu PUBG kaskını yeni aldım. Bunu da yeni çıkarttım. Bu da ben de bedavaya almıştım bir yerden işte. Maske yok. Tişörtlerden bu var. Pantolon sadece bir tane var ve bir ayakkabı. Çok şeyim yok ama yine de ben bunlarla da yetiniyorum. Abi indin mi o gülen yüz?
Yok.
Hadi. İnsin şu ayak. Heh, tamam.
La sen benimle işin ne? Sen geç, ben seninle geçerim.
Aa, evet doğru. Geçtim. Tıklayalım. Hadi. Abi neden? Heh, ol. Tamam. Abim de geçe tıklı. Olmuyor mu? Galiba seninkinin de inmesi lazım. Her neyse size burayı göstereyim. Sonra videoyu bitiririz. Dur ne yazıyor bir yazanı okuyayım. Seninki de inmeden olmaz diyor. Arkadaşlar PUBG hilemizi de gördünüz. Abim de iki tane oldu. Çok garip ama oldu. Abi bu videoya kaç like bekliyorsun?
50 falan.
Yok artık.
50.
<laughs> Bizim normal videomuzda bile 2-3 like zor geliyor. O iki aboneden 50 like mı bekliyorsun?
La işte 50 istiyorum. Sen kaç söyledin kaç.
Ben de ben geçemiyorum. Geçemedim zaten. Arkadaşlar ben de şey istiyorum. Bir
Ali bunlar ne işe yarıyor bir söyle.
He, onlar mı? Onlar bunları, bu kağıtları
Hayır, bu ne işe yarıyor bu?
He, o mu? Onu bilmiyorum.
Şimdi bir kutu geldi. Şansımıza ne gelecek bakalım. Aça tıklıyoruz.
Bir de
Ve yeni şu şeyi garip şeyden geldi.
Ben PUBG'ye yeniden geçeceğim.
Tamam. Şansımıza kostümümüzü seçtik. Bakalım
Para gelecek.
Tamam.
Hayır hayır, para gelmeyecek. Çok güzel bir şey gelecek inşallah.
Hadi bakalım. Tişört geldi en azından.
Tişört mü?
Evet. Güzel bir tişört.
Ne tişörtü?
Garip bir ergen tişörtü gibi. Dın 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 dın. Her neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Birazcık daha mı oynayalım?
Ha dur. Daha şu gülen yüze gireceğiz.
Gülen yüz çalışmıyor. O yüzden bir game daha geçeceğiz. Abim oyundan <laughs> çıkmış bir kere.
Ha ben çıktım, yine de geçtim.
Oo, burası çok kastırıyor.
Abi lütfen orada çok var. Bu benim ha.
<laughs>
Hadi hadi bir şey.
Alamam ki ben, gemim yok. Arkadaşlar size ya şundan ya şundan ya da şundan gelir. Abime şundan ve şundan geldi. Oo, abi yeni çanta açtım. Yeni çantanı açtım.
Şimdi seyircilere de göstereceğim. Gözüküyor mu Ali?
Evet, gördüğünüz gibi abimin yeni çantası.
İşte bu benim çantam.
Tamam şimdi abi hazır mısın? Hadi bakalım. Hadi. Niye olmuyor? Heh, tamam. Başladık arkadaşlar. Şimdi
Burası birazcık sıcak oldu. Ben ceketimi soyup geliyorum.
Ceket dediği böyle arkadaşlar mont giyersin ya, mont gibi bir şey. İşte ondan giymiş bu. Tabii siz Türkiye'deyseniz şu an orası yaz galiba ya kış orası da.
Hayır, orada kar yağmıştı.
He, işte Türkiye'deyseniz kar yağ, kar yağ orada. Hani anne size mont giymenizi söyler. İşte o onlardan abim giymiş. Abi numara 4'sün.
Sen numara kaçsın?
Tabii ki 3. Arkadaşlar, birincisi videoya like atıp abone olun yoksa abim sizi döver. Cidden döver. PUBG'de girdiğinizde size el bombası atar. <laughs> Yabancı Türk var mı?
Hayır.
Yok.
Hepsi Almanya'dan, Türkiye'den, Avrupa'dan her birisi birbirine. Sakın atlama ha.
Tamam atla.
Atla atla.
Tamam atladım. Abi sen o tuşa bastın mı?
Ali uçağı takip et.
Şimdi dur. Sen neredesin? Aşağıdasın. Geliyorum, uçalım. Abi paraşütünü açma. Oha abi nereye gittin ya? Help. Yardım. Yardım edin. Sen. What's up bro? Help. Arkadaşlar hani Papyrus'dan Sans kardeş ya. Bizde Türkiye. Bizde YouTube'un Sans ve Papyrus'uyuz. <laughs> İkiden bir hala atlayamadı.
Yanıma gel.
Abi senin hiç takımını sattığın anlar oluyor mu?
Hayır. İnşallah silah buluruz. Direkt de araba buluruz da şu numara 2'den birine gidelim.
Biliyorsunuz önceki günlerde çok güzel olmuştu PUBG. Abim çok sevmiş. Sevmiş miydin?
Ya şimdi bu de güzel.
Yeni şeyler getiriyor. Yeni kostümler getiriyorlar. Bir de
Sen tabanca istiyor musun? Ali
abi bir araba gördüm. Bana Şahin Göz Ali derler.
Bir de kardeşim ister misin okmanı?
Tabii olur. Alayım şöyle.
Kullanmasını biliyor musun?
Evet biliyorum. Sırtıma alıyorum oku. Birisine vurduğumda da tekrar sırtımdan alıp koyuyorum.
Ben de araba gördüm. Bu taraftadır değil mi?
Evet o taraflarda. Aa, bir tane daha buldum.
Ne?
Ama Jeep, Ferrari gibi şey değil. Zaten Ferrari olsa ilk tane sevinirdik.
Dur bir kapının önüne getir.
Allah. Abi bende ok var. Okla savaşamam.
Senin yanına getiriyor.
Ali iki adamdır.
Bekle, onları basma. Bir tanesini basma gücü. Abi bir tanesi gerçek adammış.
Sen söyle. Öldürdüm.
Şu an adamlar içinden bana sövüyor. Yani şu öldürdüğüm.
Küfür ediyor.
Evet, içinden küfür ediyor şu an. Deliriyor.
Buraya çanta attım. İstersen git kal.
Bir şey değil mi?
Boş koyma.
O kıyafetini atmış sana, kıyafetini aldım. Abi dur.
Çalıyor.
Yok ya. Abi.
Allah seni.
Bak şurada bir araba daha var.
Dur şimdi bir dakika bir şey yapacağım.
Ah, numara 3'ün kana ihtiyacı var galiba. Yok, gerek yok.
Araba nerede?
Ha doğru. Numara 3 benim. Abi güneş nerede? Vay be, oyundaki mantığa bak. Oyunda güneş yok. Abi ben de bineceğim şimdi.
Dur bir dakika.
Oha! <laughs> Zenginlik nokta sıfır yüklendi. Allah. 2 1 öldü. Herhalde iki yüzünden öldü.
Ali al in bu arabaya bin, beni takip et.
Ben arabaları takip etmede iyi değilim.
Ali çıkma araba.
Allah Allah, beni birisi öldürdü. Abi kan ver, kan.
Dur bir dakika, bulursam onu öldür.
Öldürdü beni şerefsiz.
La iki adamdır damdan beni de öldürdü.
Lan oğlum ne yapacağız?
Ama keşke bu fikri düşünmeseydim değil mi?
Ne?
Şu dedim. Sen in başka arabaya bin.
Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Oo, çok uzun olmuş. Baksana 22 dakika olmuş.
Hadi arkadaşlar like bekliyorum ha.
Like at. Aa dur, son olarak şuraya bir bakayım.
Like bekliyorum. Like gelmezse video da gelmez ha.
<laughs> Arada video atabiliriz. Bugün
Şimdi bana bir 30-31 like atarsanız her gün video atarız. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Video buraya kadardı.